Sen ne saçmalıyorsun Allah aşkına? Bir kızın olduğu şimdi mi geldi aklına?
Bugün çıktım hapisten. Bugün Damla, bugün. Ne yapsaydım?
Benimle sakın oynama. Ne demek istediğimi gayet iyi biliyorsun. Hem de çok iyi biliyorsun.
Ne var? Niye geldin?
Hep geleceğim. Kovsan da gitmem, boşa uğraşma. Abla. Bir kere bak kızının yüzüne ya. Bir kere bak. Niye inat ediyorsun? Baksana bir ne kadar tatlı. Bak.
Onun yüzünden ben buradayım. Anladın mı? Görmek istemiyorum. Zorla mı? Ne bakıyorsun?
Ya bebeğin ne suçu ne günahı var. Hem o senin kızın. Kızın o senin. Zeynep. Bak anne.
Sen almadın mı bunu nüfusa?
Aldım abla da ne yapsaydım? Babam seni annesi bilecek dedi o şartla.
İyi işte. Bilsin annesi seni. Elimdeki her şeyi aldın. Tamam mı? Alacağını aldın, defol git şimdi. Bunu da, seni de bir daha burada görmek istemiyorum. Anladın mı?
Abla ne yapsaydım? Heh? Yetimhanede mi büyüseydi? Tamam, tamam. Bir daha getirmem Zeynep'i.
Annesini tanıyıp bilsin istedim. Sen yüzüne bile bakmadın. Geç kaldın abla. Çok geç kaldın. Seni görüp seni anne bilse, öyle büyüse asla itiraz etmezdim. Ama artık öyle değil.
Ben kendimde miydim? Damla cevap ver bana, ben kendimde miydim? Ne dediğimi ne söylediğimi bilmiyordum. Pişmanım, çok pişmanım. Ne olur zorlaştırma.
Pişmansın öyle mi? İş işten geçtikten, Zeynep beni anne bildikten sonra pişmansın. Bu kadar basit yani. Sakın, sakın aklından bile geçirme.
Aklımdan geçirmiyorum kızım. Kalbimden çıkıyor. Ne olur yapma.
Ya her şeyin yalan olduğunu öğrenince Zeynep ne kadar üzülecek. Bunu düşündün mü?
Tamam. Bir yolunu bulur güzel güzel anlatınca anlar belki.
Abla neyi anlayacak? Ha? Onu doğar doğmaz ellerinle öldürmek istediğini.
Sus.
Sonra da görmek bile istemediğini mi?
Sus.
Ha? Sus, susmayacağım. Susmayacağım. 18'inde genç bir kız bu. Annem benim demekle kucağına mı koşacağını sanıyorsun? Dünyasını yıkmaktan başka ne geçirdi?
Sus dedim sana. Sus kızım, canım acıyor. O benim yavrum. Onu ben doğurdum.
Hayır. O benim yavrum. Sen onu ellerinle öldürmek istedin. Ben ona dişimle tırnağımla hayat verdim. Onu ben büyüttüm. Anlıyor musun? O benim. Sen istedin.
Ağlama anne, benim için ağlama. Ben de herkes kadar aldım acılardan. Ağlama anne, benim için ağlama. Ben de herkes.